Merhaba arkadaşlar, herkese iyi seyirler. Bugün gene bir arsaya çıktık. Biliyorsunuz bizim arsada şu anda ne bir kuyu var ne de resmi bir su çektik. O yüzden dolayı bir 3 tonluk suyumuz var. Yani bir 4 tonluk su depomuz var. Su depomuzu genelde doldurup işlerimizi görüyoruz. Ama bazen de işte bize yakın bir çeşmemiz var. Bildiğiniz şey gibi bidonları, 5 litrelik bidonları arabanın arkasına koyuyoruz. Gelip burada bu köy çeşmesi gibi arkadaşlar depo var. Depo üzerinden doluyor. Geliyoruz burada bu şekilde dolduruyoruz. Sonra arabamızın arkasına alıyoruz. Bu bazen işte şeyi çıkıyor. Buradan dolduruyoruz bu şekilde. Arabamızın arkasına koyuyoruz. Ondan sonra yolumuza devam ediyoruz ve genelde bahçeyi ben bu sularla sulamaya çalışıyorum. Yani eğer gerçekten kuyu vurdurmazsanız, resmi su almazsanız böyle de bir sıkıntısını olduğunu unutmayın. Öyle kolay kolay bu işler olmuyor yani. Bunu da size böyle bir göstermek istedim. Bunları ben şimdi doldurayım. Doldurduktan sonra arsaya geçtiğimizde tekrardan devam edelim. Arkadaşlar suları doldurduk, getirdik. Yalnız o sular yetmedi. Bir kere daha gidip gelmek zorunda kaldık. Ağaçları suladık. Bahçemiz var biliyorsunuz. Videosunu çektim, onu da izlerseniz bahçeyi suladık, son halini görebilirsiniz. En sonda şöyle bir genel durumla alakalı, bahçemizin son durumuyla alakalı da bir bilgilendirme. Bayağıdır çekmemiştik. Biliyorsunuz bizim üzüm ağacı, üzümümüz bayağı büyümüştü. Şurada görüyorsunuz yandan vermiş, o tarafa doğru gidiyor. Ama şu üstü şöyle sarmıştı. Fakat komşumuzun koyunları bir şekilde içeri girmiş. Yanlışlıkla kapı açık bırakılmış herhalde. Ve üzümleri yemişti. Şimdi en azından kendini toparladı tekrardan üzümler. Bir şekilde hayata tutunmayı başarmış. Yaprakları zaten yemişti. Yaprakları da tekrar canlanmaya başladı. İncir ağacımız ne uzuyor, ne büyüyor, ne küçülüyor. Öyle kendi çapında devam ediyor. Buradaki ağacımızı da suladık tüm ağaçlarla beraber. Bu da herhangi bir, yani ne soldu ne uzadı, sabit olarak bu da duruyor.
Cevizimiz var biliyorsunuz. Cevizimiz de ceviz verdi, 4 tane üzerinde bulunuyor. Tabii daha küçükler. Bir de ağaç da küçük zaten. Bir meyve beklemiyoruz zaten bunlardan biliyorsunuz. Sağlıklı bir şekilde tutsun bizim için yeterli. Dut ağacımız güzel tuttu. Hatta o da bayağı bir yaprak vermişti ama yapraklarında dut şeyler çıktı. Tırtıllar çıktı. O yüzden dolayı bayağı bir yaprak feda etmek zorunda kaldık. Köşede bir üzümümüz daha var. Bu üzüm nedendir bilemedim ama diğer üzüm gibi böyle gelişmedi. Yani şu şekilde yapraklar sarardı, soldu, açtı, kapadı. Böyle çok fazla büyümedi yani diğeri gibi. Neden yerini mi beğenmedi bilmiyorum artık. Buraya mısır ekmiştik. Mısırlar burada duruyor. Burada bir ceviz ağacımız daha var. Ceviz ağacımız da bir hareket yok yani bildiğiniz gibi. Bu kabak ağacımız bal kabağı. Bal kabağı bayağı bir şekillendi. Bayağı bir etrafı kapladı. İçerisinde de küçük küçük bal kabakları çıktı. Hatta bir tane bal kabağımız güzel büyüyordu. Şurada onu da göstereceğim ama tavuklar gitti geldi. Bunu maalesef tırtıkladılar. Şurada ağacımız var. Bu da yani ne soldu ne şey oldu. Böyle duruyor. Kuru da değil. Sanki mevsimi mi değil açmadı acaba bilmiyorum. Burada diğer dut ağacımız var. Dut ağacımız da gene burada. Maşallah bir sıkıntısız bir şekilde büyüyor. Şu araya biliyorsunuz arkadaşlar patates ekmiştik. Hatta patatesin başları çıktı birçoğu. Fakat bunları da gene tavuklar gitti geldi yedi. Acaba bilen varsa patatesin uçlarının yemesi sıkıntı olur mu patates için? Çünkü hiç uç bırakmadılar. Gittiler geldiler diktiler. Burada da aynı şekilde ince bir patates yerimiz var. Burada da patateslerimiz vardı. Şurada görüyorsunuz hatta başları. Fakat bunları da mahvettiler. Yani patatesin olup olmayacağı hakkında bir fikrim yok. Bu maşallah diyelim. En bereketli ayva ağacımız oldu. Hem güzel meyve verdi bu yaşına rağmen, küçük olmasına rağmen. Hatta bir tane böyle bir kopartacağım. <clears throat> Bismillah. Bir tane bir deneyeyim. Yani gerçi bir iki tane denemişim üstünde. Henüz böyle tam tadını almamış ama çok kötü de değil. Yenilebilir durumda. Bu şekilde. Bu ağacımız da kiraz ağacı. Boy veriyor. Üstünde aslında bir sürü kiraz vardı ama yandı galiba. Şimdi de ağaç kendini toparlayıp şu kısımları görüyorsunuz. Daha yeni yeşilimsi olan yerler. Bunlar yeni çıktı. Diğer kalın yerler zaten daha önceki şeylerdi. Bu da boy vererek devam ediyor.
Burayla alakalı da birkaç planımız var. Aslında birkaç videodur söylüyoruz ama bir türlü hayata geçiremedik. Şurayı şu şekilde kapatıp en azından hayvanların dışarı girip çıkmasına, biz burada yokken de dışarı girip çıkmasını sağlayacak güzel bir gezinti alanı. Hem de gölgelik bir alan burası. Evet, bu da bizim sürümüz. Kazlar artı horozlarımız, tavuklarımız. Aman aman, burada da köşeye girmiş bir Brahma tavuğumuz. İki tane de diğer tavuklarımız. Bir tane de burada var. Burası kilerlik arkadaşlar. Kilerliğe girmişler. Bu arada bizim buralarda şahinler geziyordu. Şahinler ses çıktıkça horoz uyarı ötüşü yapıyor. Hemen herkes kuytu köşeye bir yerlere girmeye çalışıyor. O noktada horozlar başarılı iş çıkartıyor. Bir de buraya ekmek ıslatmıştım. Ekmeği attım. Hayvanlar güzel bir şekilde yiyorlar. Bu beyazlarımız biliyorsunuz Bresse. Tavuğumuz da beyaz Bresse tavuğu. Siyahlar da astrolop. Şu anda biliyorsunuz iki ırk var. İki ırkın da şimdi yavruları içeride. Onları da size gösteririm. Onlar da bayağı bir büyüdüler. Bu da kazlarımız. Sadece kazlarımızı çektiğimiz bir video da var. Oradan da daha net bir şekilde görebilirsiniz. Yani sürü ne öldürür ne güldürür. Kendi çapında şu anda böyle. İleride bizim ağaçlarımız da var. Onlar da şimdilik erik vardı biliyorsunuz şu karşıda papaz eriği siyah olanlardan. O da meyve verdi. Fakat çoğu kurtlandı, böceklendi, düşürdü. Hatta şimdi görüyorsunuz üstünde mesela bir tane daha var. Artık kurumuş. Dokunduğumuz gibi de düştü zaten. Düştü. Dediğimiz gibi bunlardan zaten şu anda bir beklentimiz yok. Maksat doğru bir şekilde tuttuğunu görmek ki meyve verdiler sonuçta. Güzel yeşillikte tuttuğunu gördük. Bizim için yeterli oldu. Burada da diğer ağaçlarımız. Burası da bahçemiz. Bahçemiz derken bahçeye bir tane yakaladık. Video çekerken canlı canlı yakaladık arkadaşlar. Yani şurayı tam kapatamadığımız için, yani sen bu bahçeye niye girersin kızım? Çık. Çık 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 çık. Çık. Çık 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 çık.
Bak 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 horozlara bak, hemen nasıl geliyor. Oo, ho, ho. Niye? Bu horozlar da bana sinirleniyor böyle. Tavuklarla çok oynadığın zaman kimyası değişiyor bu horozların. Vallahi üzgünüm, o da girmeyecekti bahçeye. Genelde bahçemizin son durumu böyle arkadaşlar. Biliyorsunuz içeride bir de bizim bir alanımız var. Henüz burayı faaliyete geçirmedik. Kapısı yapılmadığı için yapılacak ama. Bir de içerisi bizim yeni nesilimiz. Yeni nesil arkadaşlar. Burada tavuklarımız, astrolop ve bresseler karışık. Bunlar da bayağı bir büyüdüler. Kendilerini belli ettiler çoğu da yani. Horozlarımız, tavuklarımız belli oldu. Bunları da burada bakıyoruz şu anda. Şöyle bir kısmı da burada. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Şu anda tavuklarımız da, bu da benim kendi tavuklarımın. Hepsi kendi tavuklarımın civcivleri arkadaşlar. Mesela bresselerin bazılarında siyahlıklar görüyorsunuz. Bu siyahlıklar astrolop horozların bresse tavuklarla çiftleşmesi sonucu bazıları kırma oldu. Ama astrolop olanlar, yani siyah astrolop olanlar kesinlikle saf astrolop horozların astrolop tavuklarla birleşmesi sonucunda ortaya çıktığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunlar da bizim dediğim gibi gelecek nesilimizi sağlayacak olan civcivlerimiz. Umarım başarılı bir şekilde bu civcivleri de büyütüp verim almayı sağlayabiliriz. Bir bakalım, bir süredir yumurta yapmıyordular. Hem biraz sıcaktan hem de biraz tüy geçişinden. Ama şu anda maşallah 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yapmış. Bir de arkadaşlar bazen tavuklar normal aslında büyük yumurta yapmasına rağmen bazen yumurtayı küçültüyorlar. Bununla alakalı sebebini bilen varsa da paylaşırsa da sevinirim diyelim. Genel olarak bahçenin son durumu böyle arkadaşlar. Civcivleri de şöyle tam olarak da uzaktan alayım. Geniş ekranda. Civcivler de burada büyüyene kadar idare edecekler. Bir tane sakatımız var, görüyorsunuz, ayağı topallıyor. O da yaşadığı kadar yaşayacak. Genel olarak içeride de var ama şu anda genel olarak hepsi burada sayılır.
Evet. Hobi bahçemizdeki son durum, hayvanlarımızın son durumu böyle arkadaşlar. Her şey şimdilik yerinde ve güzel gidiyor. Şu köşede bakıyordum civcivken biliyorsunuz. Artık buraya sığmıyorlar. O yüzden dolayı saldım komple bu taraf. İçerisi zaten biliyorsunuz anaçların olduğu yer. Bu tarafı bunlara komple tahsis ettik. Bunlar sadece burada. Kapısını kapatıyoruz. İki taraf birbiriyle şey yapmıyor, buluşmuyor. Bir süre burada kaldığı için sıkışmışlar, büyümüşler. Birkaç tane telef verdik bu yüzden dolayı maalesef. Zaten o telefi gördükten sonra bu şekilde açma ihtiyacı duyduk. Şimdi hayvanlar daha rahat, ferah bir şekilde büyümelerine devam ediyor. Bazıları yanık kalmış gibi hissediyorum ama çok az. Bir iki tane yanık kalmış gibi hissediyorum. İnşallah onlar da büyür ama biraz geç büyüyecek ya da bu şekilde küçük kalacak gibi duruyorlar. Mesela bir tanesi şu köşede gördüğünüz. Halbuki hepsiyle aynı yaşta ama biraz daha küçük kalmış. Şurada güzel horozlarımız var. Kendini gösteriyor. Horoz tavuk dengesi güzel gibi gözüküyor. Yani şu anda sorunsuz bir şekilde bunları büyütürsek güzel bir önümüzdeki sezonda güzel bir süreç yaşayacağımızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup beğenme yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Herkese iyi günler.